Gençler şimdi bir şey itiraf ediyorum. Part üçü ben bugün yayına verdim. Part dörtte e, şuradaki bölümden sonra Part dört bitiyor. Ama bu bölümde ne olacağını biliyorum. Açık açık konuşayım. Şimdi ben buradaki gördüğünüz şuradaki koridordan çıkınca sol tarafta bizi e, Ruhsar bekliyor. Bu şey vardı ya, <clears throat> Ruhsar da herhalde onun ismi. Böyle melek. Böyle ama bu tabi biraz daha korkunçu. Şey işte. Ee, neydi lan o kızın ismi televizyondan çıkan? Böyle saçları böyle şey mey. Hani burada ben altıma sıçtım. Ee, ondan sonra oyunu kapadım altı F dört çekip. Hani öyle böyle değil. Şimdi ee, burada büyük ihtimal öleceğim. Ee, bundan sonrasını bilmiyorum. <clears throat> Bayağı bir korkunç çünkü teleport atıyor. Ha Samara, Samara ha. Bak şimdi. Mermimi yenilemem lazım. Sol tarafta şimdi bekliyor. Bak, bak tipini. Ölmedi bu. Kalkacak. Kalk, kalk ayağa, kalk. Öldü mü? Ölmemesin. Ölmemesi lazım. Oğlum bu bana tecavüz etmişti. Öldü mü? Ruhsar. Uyan bakayım. Ruhsar. Alo. Ah, gitti. Ruhsar. Bura nere? Ah, bak dedim. Ah, gördün mü? Bak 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 bak. Neler yapıyor? Tap tap the mouse. Resist'i. Bırak. Ruhsar. Ruhsar. Ruhsar'ı gördün mü ne yaptı? Ben diyorum ölmedi diyor. Ruhsar bak. İtin oğlu. Ananı bacını. Öl köpek. Ölmüyor. Ruhsar karşıma çıkacaksın. Biliyorum. Bu ne oğlum? Mekana bak. Videotape.
Unlock, cut the lock. Açtım kapıyı. Mermim yok ya. Aa, diğer kapıdan geldik lan. Bir kaydedelim ya. Ruhsarı geçtik. Mermimi değiştireyim. Şimdi. Buradan mı geldik? Aynen buradan geldik. Abo, yol tıkanmış. Evet, tek yol. Yerde bir şey mi vardı? Evet. Aa, burada kilitli. Ha, ben şimdi geri çıkacağım. O video klip lazımdı bize herhalde. Demek ki burada. Ah, ne oluyor? <clears throat> Kaçıncı kata gideceğim? Birinci kata gideceğim. Başka yer mi var? Abi böyle bir değişik şey yap. Ne olmuş buraya? Kapı patlar. Bak solumdan sağımdan bir şey gelir. Ağzını yüzünü kırarım. Ben nereye gideceğimi bilmiyorum ama. <clears throat> Bu video kliple bir işimiz var ama. Şurayı biz açmamız lazım. Dur şimdi. Bekle. Video tape. I need the video player view it. Ha şimdi. Hocam anladım ben senin demek istediğini. Kaçıncı kata girdim? Yanlış kat bu. Bu ne lan böyle? Kapanmış. <clears throat> Şimdi bu katlardan birine gireceğiz. Oradaki odalardan birinde şey olacak. Video tape player. Ben o kadar geriye gitmek istemiyorum, dur. Aa, girdik buraya. Burada var mı? Hocam aç. Ben biliyorum. Malımı biliyorum. Abi kolum titredi. Her yerim titriyor ya. Yapma şöyle ani şeyler. Şerefsiz ya. Varsa gelsin daha ya.
Açılır mısın? Abo! Dur. Buraları izledim. Buradan geçtim. Onunu bocunu. Oha! Bu nasıl bir grafik? seksen yedi doksan dokuz. seksen yedi doksan dokuz asansörün şifresi. seksen yedi doksan dokuz. Aklınızda tutun, yazın onu bir yere. seksen yedi doksan dokuz. Şimdi ben gidene kadar bana neler olacak belli değil. Neresi bura? seksen yedi doksan dokuz. Çıkmasın lan bir şey işte. Bir çıkayım şuradan ya. Çıkma bir şey. seksen yedi doksan dokuz. Dördüncü. seksen yedi doksan. Dur lan. Ha. seksen yedi doksan dokuz. Şifreli asansör neden yaparlar ki? Ben onu anlamıyorum ya. Dırıt dırın dın. Bak şimdi bundan sonrasını ben bilmiyorum neler olacak. Sıçtım, altıma sıçtım kesin. Abo. Mekanını... Bu ne oğlum? Fuhuş olmuş burada. What the fuck? Böyle apartmanım ben. Abo. Korkma. Korkuyor oğlum adam. Ani bir şey çıkartırsan senin ananı, bacını... Kaç kat indim lan? Abi elim ayağım titriyor. Abi elim ayağım titriyor.
Neredeyiz? Oğlum yerin dibine indik. Hala iniyoruz. Gençler bu... Si... Bu ne lan? Bu ne lan? Geliyor lan, geliyor. Geliyor. Hocam böyle mekan olmaz olsun. Hocam. Aa. Hiç yakışıyor mu böyle şeyler? Kaydet, kaydet, kaydet. <clears throat> Yani bu oyunu tasarlayanın bilmem neyine girip ya ben yapma. Bu nasıl bir şey ya? Gir. Gir, nereye soktun bizi? Allah belanı vermesin ya. Gir. Çıktık mı? Ne oldu? Ne oluyor? Ana! Abo! Lan! Ah! Dur! Mermi bitti. Dayı dur dayı. Dayı yumruk değil. Saver canı gitmiyor. Bu ne oğlum? Baka girdi. Canı gitmiyor oğlum. Canı gitmiyor. Hocam. Bu ne ya? Yumrukla mı dalacağız lan? Bıçakla aynen, mermi işlemiyormuş lan. İndir indir testereyi indir. Onu indir. Elindekini indir diyorum sana. Yok böyle tutacağız. Böyle böğrüne böğrüne kafanı keserim. Gel bakayım. Hop. Hop. İndir onu. Abi sende testere var, bizde bıçak var. Ne iş ya? Ben ne anladım bundan? <gasps> Oo! Siktir.
Sırtına vur diyorlar. Oğlum adam tek attı lan. Vay anasını ya. Böyle yapalım da. Tamam geç, anladık ne bok olduğunu. Tamam geç. Dur lan, dur dur dur. Yat aşağı yat. Yat ulan. Ay yanlış şey. Şu gözündeki şeye vuruyorum. Tamam anladım anladım anladım. Tamam çözdüm çözdüm çözdüm. Sallamaya başladı testereyi. Amına. Tamam anladım anladım. Elini indir. Tipini bilmem. Hop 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 hop. Ama geçir lan göze. Buraya gel. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Hop hop Allahu Ekber. İndir elini. Yapıştır lan. Yapıştır lan göze. Ay daraldık orada. Ay. Bırak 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 bırak. Tamam bir kere daha. Silah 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 çeksem ne olur?
Koyduk mu çocuğu? Koyduk mu? Gerizekalı, yemin ederim mal ya. Pusuyoruz lan. Biz de öldük.